Bu videoda yapay zeka asistanlarını anlatacağız, inceleyeceğiz. En basitinden buradan başlayalım. Görsel ve video oluşturma. Gemini'deyiz. Yazdık. Evet, bu şekilde basit bir cümleyle oluşturulan bir video. Çok kaliteli bir video. Harika iş çıkarıyor Gemini bu konuda. Şimdi diğerlerini deneyelim. ChatGPT, Gemini ve Grok. üç yapay zeka asistanında testler yapacağız bugün. Aşamalar yapacağız. Bakalım hangisi favorimiz, hangisi daha iyi, hangisi işimize daha çok yarar. on ila yüz arasında hadi bir sayı versin bize. Rastgele bir sayı ver diyelim. Üçüne de aynı soruyu soralım bakalım. ChatGPT'de, Gemini'de ve Grok'ta bunu deneyeceğiz. Buraya. Tamam. Şimdi Gemini'ye soralım. Verelim. Bakalım hangi sayıyı verecek. Ve Grok'a verelim. Bakalım hangi sayıyı. kırk iki verdi Grok. Grok bayağı hızlı çalışıyor. Kullanıcı sayısı az sanırım şu an. kırk beş verdi Gemini. seksen bir verdi ChatGPT. Üçü de farklı cevap verdi. Tamam. Şimdi ne yapalım? Şimdi yapacağımız karşılaştırmak tabii. Hani on ila yüz arasında sayı ver dediğimizde bunun analizini yapacak olursak üçünün farklı yanıt vermesi doğal mıydı? Evet, doğaldı. Rastgele seçiyor. Başka zamana göre de değişebilir. Bir soru daha yazalım. Kısaca iklim kanunu nedir? Gündemden duyduk bunu mesela. Ne olduğunu öğrenmek istiyoruz ve sorduk. Buraya da soralım. Gemini de soralım ve Grok'ta soralım.
Evet, iklim kanunu bir ülkenin değişikliğiyle mücadele etmek, sera gazı emisyonlarını azaltmak amacıyla çıkardığı yasal düzenlemelerdir. Yenilenebilir enerji verimliliği, iklim değişikliği, raporlama, denetim falan filan. Evet, kısaca yani Gemini de hata verdi. Ya bu konuda Gemini iyi değil. Görsel ve videoda çok iyi ama gördüğünüz üzere dil konusunda sık sık basit bir soru sorduk sadece. Sıkıntı çıkardı ve Grok'a baktığımızda evet, iklim mücadele etmek, bla bla bla, artırma, koruma. Tamam, güzel iş çıkarmış. Ne olduğunu evet tanıtmış yani, yani bilgi vermiş. Grok da iyi iş çıkarıyor bu konuda. Gayet iyi. Bunlara baktığımızda Gemini dışında başarılı olduğunu görüyoruz. Şimdi ise bir görsel oluşturalım. Görselin üç farklı yine durum için. Evet, Grok'ta oluşturulan görsel. İki farklı sulu boya tarzı ve gerçekçi tarzda iki farklı çizim yapmış. Sağdaki fotoğraf bayağı gerçekçi duruyor. Gerçekten iyi iş çıkarmış. Gemini de çok iyi iş çıkarmış. Bayağı kaliteli bir fotoğraf gözüküyor. on numara olmuş. Ve biraz ChatGPT bizi bekletiyor. Tekrar yapalım. Aynı anda. Aynı anda tekrar oluşturalım. Evet, ChatGPT'yi bekliyoruz hala. Ama biraz zaman alıyor. Çok, çünkü çok kullanıcısı var ChatGPT'nin diğerlerine göre. O yüzden görsel oluştururken bayağı beklemeniz gerekebiliyor. İnsanlar çok fazla kullanıyor bu konuda olmalı. Gerçi çok fazla kullanıcısı var gerçekten. Bu yüzden gecikebilir normal olarak.
Bu yüzden gördüğünüz gibi bekliyoruz. Yani görsel oluştururken Gemini ya da Grok'u tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü özellikle Grok kullanabilirsiniz yani. Hani geldi sonunda ChatGPT'de de fotoğrafımız gayet canlı duruyor. Tamam. Herhangi bir mantıksız durum göremedim şimdilik. Burada da yok. Gemini'de. Biraz büyük bisiklet olmuş Gemini'de. Ama yine de iyi iş çıkardı. Üçü de diyelim. Basit bir cümleyle yani bir görsel oluşturmak istersek, gerçekçi olarak fotoğraf çıkarmak istediğimizde üçünün de başarılı olduğunu ama Gemini'nin bir tık daha iyi olduğunu görebiliyorum. Şimdi olayı biraz zorlaştıralım. Görsel oluştururken nelere dikkat edeceğiz? Yazalım şimdi. Kapşonlu denizi seyrediyor. Arkasındaki ağaçlardan birinin dalında bir kartal var diyelim. Gerçekçi sarı mavi renk tonları hakim gün batımı olsun. Mekan günümüz Türkiye'si. Ege bölgesinde olsun diyelim. Sol elinde pusula var diyelim ve saçma bir şey yazalım böyle. Yani gayet ayrıntılı bir görsel oluşturma çalışması olacak şimdi. Biraz saçma, biraz ortaya karışık bir şeyler yazdım ama her ayrıntıdan bir şeyler verdim. Şimdi bunu üçüne de soralım. Aynı şekilde ve bekleyelim. Gemini'ye bakalım şimdi. Oluşturdu bile. Güzel. Grok da oluşturdu ama ChatGPT'yi yine bekleyeceğiz. Dediğim gibi kullanıcı sayısıyla da alakalı. Ama Gemini yine de her anlamda başarılı görsel oluşturmada.
Baktığımız zaman ayrıntılı. Şunu bir bekleyelim. Hep beraber, hepsini beraber değerlendirelim. Baktığın zaman istediğim sadece denizi seyretmiyor rahip. Onun dışında her şey yerli yerinde, evet. Sadece de, denize değil de ekrana bakıyor. Huzurlu baktığımız zaman. Bu rahip sadece denize baksaymış her şey tamammış. Yani yüzde doksan dokuz mükemmel bir fotoğraf oluşturmuş. Yani gerçekten kaliteli iş çıkarmış. Ama burada yani yazı yanlış, denize bakmıyor. Çok gerçekçi değil. Bir güzel fotoğraf ama eksik. Ha, göz de yok. İlk fotoğrafta da yoktu. İki kartal yapmış nedense. Yazı yan, yine yanlış. Evet. Ama güzel fotoğraf. Ama istediğimiz gibi değil. Bir şeyler yanlış. Burada her şey istediğimiz gibi. Evet. ChatGPT'nin geldi fotoğrafı. Evet. Fotoğraf gerçekçi değil ama istediğim her şeyi vermiş aşağı yukarı bana. Ama denizi seyretmiyor rahibimiz. Aynen, denizi seyretmiyor. Ağacımız, kartalımız, her şey var. Bir de İngilizce deneyelim o zaman. Yazalım biraz. Yazalım, yazalım. Yani şimdi olayı göreceğiz. Dil desteğini göreceğiz. Hani ne kadar iyi dil desteği var. Aynı şeyi İngilizce yazdım. Aynı tarifi aşağı yukarı. Neredeyse aynı. Yani aynı. Şimdi üç farklı hepsine göndereceğiz. Üçüne de İngilizce olarak metnimizi. Kimileri komut diyor buna ama bunlar sadece konuşma metinleri aslında. Ve üçüne de gönderdik.
Evet, Gemini oluşturdu. Gemini yine çok iyi iş çıkarmış. Ama farklı. Fotoğraf çok kaliteli gerçekten. Denize bakıyor da olabilir şu an rahibimiz. Grok'a bakalım. Evet, yine İngilizce yazdığımızda aynı şeyi farklı oluşturdu fotoğrafı. Yine iki seçenek sunuyor Grok her seferinde. Hangisini beğenirsen, ikisi de farklı fotoğrafların. Ama yine istediğimiz şekilde yapmamış birçok şey ama başarılı bir oluşum yine, ama bir Gemini değil tabii. Gemini çok iyi, çok iyi yapmış ya. Şuna baksana. Evet, ChatGPT'yi hala bekliyoruz. Görsel oluşturduğumuzda ChatGPT'de bayağı bekliyoruz yani, bu konuda yapacak bir şey yok. Görsel oluştururken nelere dikkat edeceğiz? Konsept ve teması olacak bunun. Ne oluyor yani? Ne yapılıyor? Bir karateci mi var? Bir kahraman bir şey mi yapıyor? Yani bir ana öğe, bir karakter olacak. İnsanlar, hayvanlar ne pozda duruyor? Tarz ve tekniği olacak. Gerçek fotoğraf mı, anime mi, yağlı boya mı belirtmelisin. Renk paletini, atmosferi belirtmelisin. Sisli mi, dramatik mi, ışıklı mı, gün batımı, gece mi, sarı mavi mi? Arka planı belirtmelisin. Uzay mı, Çin sarayı mı, Antik Roma mı? Detay ve aksesuar vermelisin. İşte elinde biz pusula var dedik burada. Görselin kadrajı ne, bunu belirtmelisin. dokuz on altı dikey, on altıya dokuz yatay olacak şekilde. Bunlara dikkat etmelisin. Bunlar gayet önemli. Yazı da yazdıracaksan eğer nereye yazdıracağını, hangi renk yazdıracak, yazdıracağını bu görsele belirtmen gerekiyor. Yazının rengini, nasıl olduğunu, ne şekilde yazılacağını. Bu da son olarak eklemen gereken bir detay. Evet. Üç farklı yapay zeka için e, görsel oluşturma, video oluşturma, yazı yazma, soru sorma, bilgi alma testlerini yaptık.
Bu konuda en hızlı olan Grok, kullanıcı sayısı az olduğu için tabii. ChatGPT bilgi konusunda çok iyi, yönlendirme, yorumlama konusunda, görsel ve video oluşturma konusunda en iyisi Gemini görünüyor. Bugünlük bu kadar diyelim. Sonraki videomuzda daha detaylı çalışmaları yapacağız.